Lan insene şuradan. İnmiyorum, sana ne? Ben burada çok mutluyum. Lan bak in in. Düşeceksin sonra annem bana kızacak. İnmeyece. İyi misin lan? Of çok acıktım. Anne taze ekmeği versene.
Önce bayat ekmeği ye.
Ya of bana ne, yemeyeceğim ya. Bana ne bana. Ya bu ekmeğin içini yine mi aldın sen? Ben ekmeğin içini seviyorum ya, sana ne? Ben de ekmeğin içini seviyorum ama ne olacak?
Oğlum bırak yesin kardeşin. Daha küçük o.
<laughs> Bak televizyonu kırdığımı annemlere söyleme, tamam mı? Sorarlarsa bilmiyoruz. Tamam abi, söyler miyim hiç?
Televizyonu kim kırdı lan?
Baba vallahi abim kırdı. Yapma dedi baba, gitti vurdu vurdu kırdı. Bence senden nefret ediyor, o yüzden kırdı. <laughs> Baba bu telefon donuyor artık ya, yenisini alalım.
Yok, idare et, borcumuz var, sonra alırız. Alo. Ne? Köye para mı lazım? Oğlum git şu böbreği sat. Amcanlara para lazımmış.